Bilimsel gelişmeler insan bilgisinin sınırlarını atalarının hayal bile edemeyeceği kadar genişletti. İnsan her şeyi hesaplayabilir ve numaralandırabilir hale geldi. Artan geleceğe dönük kesinlikle birlikte tek bir yanı ilkel kaldı. Hayal kurmak. Ne olacağını bildiğinde ne olmasını istediğine karar vermek kolay değildi. Onlar da bunu yapması için birilerini buldular. Benim gibilerini.
Je travaille dans une entreprise.
Bah, je vois. Et vous savez à peu près comment ça marche? Bah, racontez-moi ce que vous faites dans votre vie, si vous avez des projets d'avenir, quoi. Et bah, j'ai écrit un rêve pour vous.
Et si ça me plaît pas?
Bah, ça vous plairait parce que c'est la science. Çok acayip ya. Mesela biri giriyor hayatına sırf şartlar öyle gerektirdiği için. Ve bir daha hayatı hiç eskisi gibi olmuyor. Ya burada abartıyorum. Yani çok büyük bir değişikliğe gerek yok ama mesela çayı şekerli içiyorsa şekersiz içmeye başlıyor. Ama onu sen yapmış oluyorsun. Ve her o kişinin gözüne baktığında ya da onunla göz göze geldiğinde diyorsun ki ulan bu adamın hayatından ben geçtim ya. Bazen bunu düşünüyorum biliyor musun? Böyle küçük değişiklikler özellikle hani böyle bambaşka birine dönüşme hikayeleri değil de o minik minik farklılıklar. Mesela bir cümlesine senin kullandığın bir kelime ekliyor. Ve sanki böyle kendini şey gibi hissediyorsun. Bir sanat eseri yaratmışsın gibi, böyle sıfırdan bir şey yaratmışsın gibi. Yaptıkların pek de uzak sayılmaz. Onların hayallerini sen yazıyorsun. Eskiden insanlar hayallerini kendi kurarmış. Şimdi düşünce imkansız geliyor. İnsan o kadar riski nasıl hesaplayabilir ki? Hem yarın ne olacağını nereden biliyor? Belki düşündüğün tam tersi çıkacak. Belki varsayıyordur. Hayal kurmak kesinlik üzerine olmaz ki. Bir belirsizlik lazım. Yani aslında var olmayan bir şey için mi tüm hayatlarını harcıyorlar? Sırf var olabilme ihtimalleri onlara güzel geldiği için. Hiç mantıklı değil. Aradıklarının mantık olduğunu sanmıyorum. En azından bütünüyle. Bence sadece kendilerini bugüne uzaklaştırabilecek bir şeyler istiyorlardı. Sonuçta bilinmeyen bir şeyden daha umut verici ne olabilir ki? Aslında sizi yakından tanımayı isterdim. Yani sonuçta ben her ay bilançolarınızı düzenleyen finansçınız değilim. Ya da bu kış artık ailenize vakit ayırmanız lazım diyen psikoloğunuz. Diğer müşterilerime de ilk dinlediğimde her zaman daha kişisel bir şeyler seziyorum. Belki de onlarda kendime ait bir şeyler arıyorum. Sizce tamamıyla kendi kişiliğimi katmadan bir şey yaratabilir miyim?
Asıl neyden korkuyorum biliyor musun? Bir sabah kalktığımda hangisinin benim, hangisinin başkasının hayali olduğunu bilememekten. Bonjour monsieur, votre commande est prête. Vous pouvez récupérer quand vous voulez. Her seferinde pişman olacağım, vazgeçmek isteyeceğim ve günün sonunda yine eserimle baş başa kalıp tatminle gülümseyeceğim. Çünkü sanatçı olmak bunu gerektirir, öyle değil mi? En azından bizim gibiler için.